Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde bugün neler gelişti? Onları sizlerle bir derleyip toparlayıp paylaşacağım. Onu özellikle söyleyeyim. Bugünkü gelişmeler, çünkü genel anlamda çok yeni bir haber yok. Çok yeni bir haber Cengiz Ünder konusunda var. Ondan biraz bahsedeceğim ve Fenerbahçe artık kareasını da belirledi. Hangi oyuncular üzerinden transfer çalışmasına devam edeceğini ve bir yerli oyuncu daha transfer etmek istiyordu. Onunla ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı ve yorumlarınıza devam ederseniz bizim için de güzel olur. Ayrıca Fenerbahçe'nin sesinin daha geniş bir kesime duyurulması açısından da anlamlı olur diye düşünüyorum. Ve hemen çok fazla uzatmadan gündeme girmek istiyorum. Gündemde çok önemli bir madde, belki hepinizi birazcık da üzecek bir konu var ki onu söyleyebiliriz. O da e, kim? Ferdi Kadıoğlu'ndan bahsediyorum. Ferdi Kadıoğlu'na Inter ve Bayern Münih teklifte bulundu. Daha doğrusu yakın takipte. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki Ferdi Kadıoğlu'na teklifler gelecekti. Bu beklenen bir durum. Ama hani Fenerbahçe'nin Arda'yı sattığı bir günde, bir dönemde yine genç bir nefesini satıyor olma noktasına gelmesi pek sempatik bir durum olmayacak. Ama ben e, çok ciddi bir rakam gelmediği sürece Fenerbahçe Ferdi konusunda bir hamle yapacağını düşünmüyorum. Şunun için düşünmüyorum. Oosterwolde ile ilgili de kulüp eğer bize cazip bir teklif gelirse onu kabul edebiliriz gibi bir açıklamada bulunmuş menajerine. Dolayısıyla hani Ferdi'yi bırak, Oosterwolde'yi bırak, orada zaten bunun olma ihtimalinin çok yüksek olmayacağını vurgulamamız gerekiyor. Evet, Ferdi konusunda böyle bir haber var. Pek de dediğim gibi Fenerbahçe taraftarının artık sevgilisi olmuş bir oyuncuyla ilgili bu haber pek hoş karşılanmamış olabilir. Şimdi şöyle Cengiz konusuna bahsedeceğim ve Fenerbahçe'nin transferde kare asından da bahsedeceğim. Ama bir oyuncu daha, hem Başkan Ali Koç hem de e, İsmail Kartal teknik direktör diyor ki bir yerli rotasyonunda bir oyuncuya daha ihtiyacım var. O da stoper bölgesi için e, Merih Demiral'dan bahsediyoruz. Merih Demiral konusunda e, anlaşma zemini aranıyor ama bütçe olarak pek de anlaşma zemini oluşacakmış gibi görünmüyor. Atalanta yirmi milyon eurodan aşağı inmiyor. Hani stoperlerin bu kadar değerli olduğu bir ortamda neden yirmi milyon euro yüksek olsun diyor ama Fenerbahçe de böyle hani taksit, satın alma opsiyonunu vesaire kiralama gibi seçenekleri sunarak yerli oyuncu havuzunu biraz daha genişletmek istiyor. Ama şunu da söylemek lazım. İşte bütün bu olay başımıza niçin geliyor onu da söyleyelim. Biraz sonra Cengiz konusundan da bahsedeceğim. E, niye geliyor? Çünkü yerli oyuncu çok değerli. Bunu Avrupa'nın tüm takımları biliyor. Yani Türk oyuncuların değerli olduğunu. Yoksa şimdi çok Türk oyuncu çok değerli olmasa Fenerbahçe istediğinde verelim, kiralık verelim, satın alma opsiyonu yapalım, ona verelim gibi birçok cümleyi kullanabilirler. Ama şimdi bu noktada e, işte bunu kabul etmiyorlar. Onu özellikle söyleyeyim. Birkaç tane oyuncuyla ilgili son gelişmelerden bahsedeceğim demiştim. Jorginho ile ilgili bir ön libero olarak devam ediyor görüşmeler. Çünkü diğer oyunculardaki gelişmelere göre Jorginho olacaktı. Kim diğer oyuncular? Rade Krunic ve Nicolas Dominguez'den bahsediyorum. Onlarda bir olumlu gelişme olmazsa Jorginho'ya dönülecek diye bir seçenekten bahsediyorduk. Şimdi bu noktaya geldiğimizde şu anda bu iki oyuncuyla ilgili Fenerbahçe'nin daha öne çıkan bir teklifinin olduğunu vurgulayabiliriz. Şimdi Ndidi konusunun da son günlerde çok yoğun bir şekilde öne çıktığını, Ndidi de biliyorsunuz Leicester City'de ve ayrılmaya sıcak bakıyor. Yani oyuncu ayrılmaya sıcak bakıyor. Üstelik de iki buçuk milyon eurodan e, sözleşmeye de razı. E, çünkü Leicester City bir alt lige düştü. Yani Championship'e düştü. Onun için de e, merkez, orta saha ve ön libero oynayabilen ki öncelik ön libero olan Ndidi'de de çalışmaların devam ettiğini vurgulayabiliriz. Şimdi dört oyuncu dedik. Bu dört oyuncu kim? Onlardan bahsederek yolumuza devam edelim. Bunların birincisi Cengiz Ünder. Onu yazacağım ve onunla ilgili gelişmelerdeki olumlu tarafı söyleyeceğim. İkincisi Karl Toko Ekambi. Üçüncüsü az önce söylediğim Rade Krunic. Dördüncüsü de Nicolas Dominguez. Nicolas Dominguez'i Fenerbahçe ikna noktasına geldi. Ama Bologna konusunda hala ikna edilebilmiş değil. on beş milyon eurodan aşağı inmiyorlar. Ama başka bir talip de çıkmadığı için belli bir rakama doğru inecekler diye Fenerbahçe'nin beklentisi var. Bu dörtlüden işte Dört yapraklı yonca mı diyelim, öyle söyleyelim. Oradan böyle bir durum söz konusu. Rade Krunic konusu galiba Fenerbahçe'ye en yakın oyuncu o olacak merkez orta sahada. Ön libero'da değil de merkez orta sahada. Çünkü Edin Dzeko devreye girdi. Oyuncu kulübüyle Milan'la görüşme zeminini hızlandırdı. Ve oyuncuyla anlaşma sağlandı üç milyon euroya. Bütün bunlara bakınca yani Rade Krunic'in olma ihtimali çok yüksek. Peki niye olmuyor diye sorarsanız Milan henüz on milyon euroda ve inebileceği bir rakam konusunda en ufak bir çaba sarf etmiyor. Fenerbahçe'nin beş milyon eurodan çıkabileceği en yüksek rakamın da yedi milyon euro olduğunu bir kez daha söylemekte yarar görüyorum. Şimdi tabii Karl Toko Ekambi, bunu daha ilk günden size duyuran kişiyim. Yani hatta hatırlarsanız Wilfried Zaha olmazsa İstanbul'a bile davet edilmişti. Şimdi belki de oyuncu biraz, yani siz beni Zaha'nın partneri ya da Zaha'nın yedeği gibi düşündünüz. Onun için biraz nazlanıyormuş gibi görünüyor oyuncu Karl Toko Ekambi. Karl Toko Ekambi ile de anlaşma yapılacakmış gibi, anlaşma zemini oluşacakmış gibi görünüyor. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Çünkü o da Karl Toko Ekambi de sol kanat ağırlıklı bir oyuncu. Yine o manada hani tekrar tekrar söylememek için yine de hatırlatayım. Carrasco'nun da, Yannick Carrasco'nun da aynı durumda olduğunu Belçikalı oyuncunun söylemem gerekiyor. Şimdi Karl Toko Ekambi'yi yani da ısrarla ve pek çok kez, hatta kendisiyle ilgili video da yaptığım için Lyon ve e, Lyon'da bonservisi, Rennes'de geçen seneyi kiralık geçirdiğini söyleyelim. Dominik Livakovic e, Fenerbahçe'yi tırnak içinde söylüyorum oyalıyor. Bu transfer olur mu olmaz mı net bir şey söylemek mümkün değil ama e, sanki şöyle bütün seçeneklerini tükettikten sonra Fenerbahçe'ye e, sıcak bakacakmış gibi görünüyor ki bu da çok e, sempatik bir durum değil. Onu da özellikle söyleyeyim. Yani böyle Fenerbahçe böyle hani bütün seçenekler bittikten sonra, tükendikten sonra e, tercih edilecek bir takım olmamalı bence. Burada ciddi bir hata olduğunu ya da yanlış olduğunu söylemem gerekiyor. Ee, yine bir e, sağ kanat, yani sol kanattan daha çok sağ kanata ihtiyacı var. Nicolas Pepe konusu da e, tıpkı Beşiktaş gibi Fenerbahçe'nin de gündeminde. Hatta Fenerbahçe'nin oyuncu için iki buçuk milyon euro ve üç yıl garanti ücret e, teklif ettiği e, bilgisi elimizde var, istihbaratı var. E, hatta şunu da söyleyelim, tabii Fenerbahçe önceliğini orada Tete'ye vermişti. Fakat Tete e, Fenerbahçe'nin açıklamasından itibaren söyleyelim, işte hem finansal işte hem teknik pek çok yönden işte Ve pek çok yönden diyorum, yani iki üç tane seçenek sunmuş Fenerbahçe. E, anlaşma zeminimiz oluşmadı. Hukuki demiş bir de, yani hukuki. E, öyle baktığımızda anlaşma zeminimiz oluşmadı. Menajeri teklif etti. Biz de e, anlaşmadık dedi. İşte o Tete'nin de gidişinden sonra Nicolas Pepe daha da öne çıktı. Arsenal'li oyuncu. Fenerbahçe'nin de devrede olduğu, Beşiktaş'ın da devrede olduğu bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Ama e, özellikle vurgulamamız lazım. Yine kolay bir transfer olmadığını söyleye, söyleyerek devam edelim. Ve gelelim Cengiz Ünder konusuna. Nedir bu Cengiz Ünder konusu? Şimdi ondan biraz bahsedeyim size. Şimdi Cengiz Ünder'in hani transferi biraz tırnak içerisinde yılan hikayesine döndü. Ya ne oluyor, bu Cengiz Ünder niye gelmiyor, geliyor mu diye sorular bize de yöneltiyorsunuz. Şimdi Cengiz Ünder tarafında, yani oyuncu tarafında herhangi bir sorun yok. Oyuncu gelmeye sıcak. Hatta maddi olarak da her yönden de anlaşma yapılmış vaziyette. Ama oyuncunun sözleşmesi var. Sözleşmesi olan bir oyuncuyu almanın zorluğunu da söylememe bilmem gerek var mı? Neden e, böyle söylüyorum? E, Cengiz'i e, başkanları Pablo Longoria pek kolay bırakmak istemiyor. En e, fazla para kazanacağı oyuncu olduğu için. İşte bu noktada e, enteresan bir gelişme çıktı ortaya. E, yani Cengiz Fenerbahçe lehine, Cengiz ve Fenerbahçe lehine bir gelişme çıktı. E, Cengiz'i satınca biz yerine bir oyuncu koymamız lazım. Hani satacağız, yerine bir oyuncu koyacağız dediler. E, o manada Wilson Isidor, yirmi iki yaşında Lokomotiv Moskova'da oynayan Fransız oyuncuya talip oldular. Bu oyuncunun e, ücretinin de çok e, yüksek olmadığını vurgulayalım. Böyle olunca sat Cengiz'i, hem santrafor hem sağ kanat oynayacak, al Wilson Isidor'u gibi bir plan içerisine girdiler. Bu noktada Fenerbahçe'nin eli rahatladı. Ama ikinci bir seçenek daha var ki Fenerbahçe sekiz artı iki, sekiz artı dört civarında bir rakam ödemek istiyor. Bunu da taksitlendirmek istiyor. Yani beş taksit. İşte bütün düğümün bağlandığı yer burası, düğümün oluştuğu yer burası. Marsilya kulübü Cengiz için taksit olanağını vermiyor. Eğer bu taksit olanağı gerçekleşirse bu transferin hızlıca olacağını düşünüyorum. Yani şöyle vurgulayabilirim. Yani benim gördüğüm Ali Koç ve yönetimi artık bu sene öyle ufak tefek şöyle oldu böyle oldu oralardan pek fazla e, transfer kaçırmak istemiyor. Yani tabii ki Wilfried Zaha olmadı, işte Tete olmadı diyebilirsiniz pek çok, ama mesela böyle bir ortamda Cengiz'in gönderilmesi ya da Cengiz'in alınamaması çok ciddi bir sıkıntı oluşturacaktır. Onun için de bu noktada kesenin ağzı açılacak. Zaten Marsilya başkanının da bunu bildiğini hepimiz biliyoruz. Onun için de rahat hareket ediyor. Evet, Fenerbahçe'nin bugünkü gündemiyle sizlerle birlikteydim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.